Hepinize yeni videodan
Merhabalar arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte yine kendi yapmış olduğum oyuncaklardan bir challenge videosu çekiyorum. Bir önceki videomda da bunu kuzenimle birlikte yapmıştım. Umarım o videoyu da izlemişsinizdir. Kanalıma tıklayarak o videoyu da bulabilirsiniz ve başka yüklediğim videoları da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugün yine sizlerle birlikte kendi yapmış olduğum oyuncakları açacağım. İlk olarak bir oyuncaklarımızı tanıyalım. Ama önce şöyle bir lol bebeklerimize bir göz atmak istiyorum arkadaşlar.
Arkada misafirlerimiz var.
Evet. Bunların adı sanırım Dollface'di. Ben bunların resmini de çizmiştim. Bu şekilde nasıl bir şansla iki tane. Bir tanesi simli, bir tanesi simsiz, bu şekilde şirin şeylerimiz var. Bu da yeni seriden Water Disco. Fazla da artık yeni değil ama 8 ay önce falan çok popülerdi. Bu şekilde Water Disco bebeği. Ve burada da
Hey, alınırız ama biz güzel değil miyiz?
<laughs> tabii ki de siz de çok güzelsiniz. Ve burada da arkadaşlar ilk seri sanırım bu. Bu şekilde Glitter serisinden. Hangi seri ben de bilmiyorum. Böyle bir bebeğimiz var. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir oyuncaklarımızı tanımak istiyorum. Burada bir Num Noms oyuncağımız var. Bunu kuzenimle açmıştım. Çok beğendim. O yüzden tekrar yaptım. Burada Sünger Bob oyuncağımız var. Hello Kitty oyuncağımız var. Pinypon, Barbie ve yine bir Barbie paketimiz var. Hadi o zaman arkadaşlar videomuza başlayalım. Hangilerinin çıkmasını istiyorsun?
Tabii ki de Sünger Bob ve şu Barbie çok merak ediyorum. En çok şunu merak ediyorum. Bir de bu.
3 tane çıkacak arkadaşlar bu kez.
Oo.
Evet, 3 tane çıkacak. Hangisi başka? Bir tane daha son.
Bir de yine Barbie Okitoki istiyorum. Geçen videoda da çıkmıştı.
Tokidoki. <laughs> Evet, Tokidoki paketi. Ben de Num Noms, yine Barbie, Tokidoki ve Sünger Bob istiyorum. Bakalım Sünger Bob kime çıkacak. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çekeceğim. Acaba hangisini çeksem? Şunu almak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Çok minik katlanmış bunlar arkadaşlar. Nasıl açacağımı bilmiyorum. Zar zor bir açmaya çalışacağım. Da böyle fazla bekletmek istemiyorum sizleri de. Hemen şöyle evet açıyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi çeviriyorum. Şu şekilde <laughs> 9 numara.
6 numara çıktı.
6 numara ne? Arkadaşlar Num Noms çıktı. Gerçekten çok iyi. Şöyle bunu numaralarımızı bir kenara alalım. Ve Num Noms yine Num Noms'lar bana çıkıyor. Şimdi arkadaşım çekecek. Bir tane.
Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar seçtik. Şimdi arkadaşım da açıyor. Şurada aç, ekranda aç birazcık.
Ay.
Arkadaşlar nasıl şans?
Evet arkadaşlar, Barbie paketi bu şekilde.
Bir çıktı.
Barbie'nin ben en çok burada kalp yapmasını sevdim eliyle. Bu şekilde bir paket çıktı arkadaşıma da. Şimdi bu bir numaraları da kenara çekiyorum. Ve şimdi yine ben seçeceğim arkadaşlar. Şunu aldım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açıyorum. Arkadaşlar 2 geldi. Bana da bu şekilde bir Barbie Tokidoki paketi geldi. İkimizde de Barbie var. Ben acaba bir kişi iki tane mi Barbie gelecek diye düşünmüştüm ama iyi oldu. Yani böyle eşitli oldu. Şu ikileri alıyorum. Ve şimdi yine arkadaşım seçecek.
Bir tane alayım.
Açalım bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar arkadaşıma da 4 numara çıktı. Yani Hello Kitty paketi. Hemen onunkini de alıyorum. Şimdi ben de arkadaşlar bir tane aldım. Hemen bunu açacağım. Hızlıca. Çünkü video çok uzayacak. 3 numara ve Sünger Bob çıkıyor arkadaşlar. Pinipon da arkadaşımın. İlk olarak Barbie Tokidoki paketini açmak istiyorum. Paketimiz bu şekilde. Burada Barbie yazıyor ve burada da Tokidoki yazıyor arkadaşlar. Yok makasa, evet ya <laughs> makasa gerek yok diyecektim.
<laughs>
Hemen makasla şöyle açıyorum arkadaşlar. Evet, açtım hızlı bir şekilde.
Ben de çok merak ettim arkadaşıma ne çıktı acaba?
Ta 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 ta. Ağlayan bir Barbie figürü çıktı arkadaşlar. Şu şekilde kollarını şey yapmış. Evet, benim ilk figürüm bu.
Arkadaşlar ben de Pinipon paketini açtım. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bana bunlar çıktı. Bu şekilde sarı bir şapka ve çanta, çok şirin gerçekten.
Evet, şimdi arkadaşlar ben Sünger Bob paketini açacağım. Hemen hızlı bir şekilde. Çünkü video bayağı uzadı. Gerçi ben kuzenimle de <laughs> 8 dakikada çekmiştim. Ama olsun. Böyle paketleri büyütünce şey oluyor. Ve bu <laughs> ben bunun adını bilmiyorum. Bu şekilde bir karakter çıktı. Adı ne?
Arkadaşlar bu karakterin adı Patrick. En sevdiğim karakter. Çok komik bir karakter çünkü.
Ben bilmiyorum vallahi, bu şekilde karpuza <laughs> benziyor arkadaşlar. Neyse.
Ama aslında arkadaşlar bu deniz yıldızı.
Evet.
Ben şimdi Hello Kitty paketini açıyorum. Evet arkadaşlar bana böyle bir sticker çıktı. Gördüğünüz gibi çok şirin. Hello Kitty bize selam veriyor güneşli bir günde.
Ve arkadaşlar Nam Nam seri 1 hemen açıyorum. Fazla böyle zarar vermek istemiyorum. Zaten hemen şöyle açıldı makasla. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde şimdi içindeki bu paketi çıkartacağım. Bu şekilde Nam Nams. S'si sığmadı ama sonra olsun. Hemen açıyorum.
Bu şekilde çok tatlış bir Num çıktı arkadaşlar. Ve şurasında da, bunun da yine adını bilmiyorum ama kuzenim sanki söylemişti. Arkasında da şeyi var. Arkasından da böyle bir tane karakter çıktı. Çok şirin. Tavşan gibi. Arkadaşlar bunların içinden böyle lip balmlar falan çıkıyor. Böyle kremler çıkıyor. Ama tabii bu biz kendimiz yaptığımız için içine koyamadım. Bir kez koymuştum da onu açınca şey oldu böyle. Yani ses geriden geldiği için videoyu yüklemedim. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Barbie kalp yapıyor. Burada Barbie yazıyor. Burada güzel eşyalar var. Böyle çok şişli ama burada çok süslü bir paket var.
Hadi açalım.
Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böyle bir tane yastık Barbie yazan. Çok şirin sarı. Evet arkadaşlar, bugün bizlere çıkan karakterler bunlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.